Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esma-i Hüsna'dan El Varis Celle Celaluhu ismini konuşuruz. Varis, servetlerin, malların asıl sahibi. Varlığının sonunun bulunmaması vasfıyla kainatın gerçek sahibi. Bütün kıymetler kendisine kalacak olan. Allah'ın lütfundan kendine verdiği nimette cimrilik gösterenler sakın bunun kendileri için hayırlı olduğunu sanmasınlar. Bilakis bu onlar için kötüdür. Cimrilik ettikleri mal kıyamet günü boyunlarına dolanacaktır. Göklerin ve yerin mirası Allah'ındır. Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Ali İmran Suresi yüz sekseninci ayet. Varlığı devamlı olan, kuşkusuz hayat veren de öldüren de biziz. Her şeyin son sahibi de biz oluruz. Hicr Suresi yirmi üçüncü ayet. Kul emanetçi olduğunu bilmeli, sahip olduklarını en fazla hayatı boyunca elinde tutabileceğini unutmamalı. Musa kavmine dedi ki, Allah'tan yardım isteyin ve sabredin. Şüphesiz ki yeryüzü Allah'ındır. O kullarından dilediğini oraya hakim kılar. Güzel sonuç takva sahiplerindir. Araf Suresi yüz yirmi sekizinci ayet. Kullandığımız her şeyi ondan emanet aldığımızı, asıl sahibinin Allah olduğunu unutmamalıyız. Zekeriya'yı da an. Hani o Rabbine şöyle niyaz etmişti. Rabbim, geride kalanların en hayırlısı sensin. Yine de sen beni yalnız çocuksuz bırakma. Enbiya Suresi seksen dokuzuncu ayet. En büyük kralların sarayları bugüne müze olmuş halde. Onlar bir zamanlar orada hep kalacaklarını sanıyorlardı. Fakat öyle olmadı. Devletleri yıkıldı, ömürleri bitti. Sahip oldukları her şey gerçek varis olan Allah'a kaldı. Oysa biz bolluk içinde azmış nice şehir halkını helak etmişizdir. İşte yerleri kendilerinden sonra oraların pek azına oturabildi. Hepsi bize kalmıştır. Kasas Suresi elli sekizinci ayet. Müminler sahip olduklarının kendilerinden sonra Allah'a kalacağını bilirler. Kullandıklarının gerçek sahibi değil, sadece emanetçisi olma şuuruyla yaşarlar. Böylece kalplerine dünya ve mal sevgisi koymazlar. Yeryüzü ve onun üzerindekiler sonunda yalnız bize kalır ve hepsi bize dönerler. Meryem Suresi kırkıncı ayet. O gün onlar Allah'a gizli kalan hiçbir şeyleri olmaksızın kabirlerinden çıkarlar. Bugün hükümranlık kimindir? Elbette tek ve mutlak hükümran olan Allah'ındır. Mü'min Suresi on altıncı ayet. Allah'ın isimlerinden olan varis, varlığının sonu olmayan demektir. Allah yaratılmış bütün varlıkları yok ettikten sonra baki kalan mülkün gerçek sahibidir. Mülkü dilediğinden alır, dilediğine verir. Dünyada bulunan herkes ve evrende bulunan her şey fanidir, geçicidir. İnsanlar ölümlü oldukları için sahip oldukları mal, mülk, servet de geçicidir. Velhamdülillah.